Bu elimdeki telefon bir ara iPhone'un gerçekten en iyi telefonlarından biriydi. Şimdi o kadar kötü ki 3 saniye şarja durduktan sonra bataryası gerçekten iyi bile olsa iyi şekilde çalışamıyor. Bunu niye örnek gösteriyorum? Şunu söylemek istiyorum. Dünyanın en büyük şirketi, en büyük telefon markası olsa bile ilk başladıklarında yaptıkları telefonlar o kadar da iyi değildi. Koca koca şirketlere karşı çıkmaya çalışırken, koca koca şirketleri karşına alıp onlara rağmen iş yapmaya çalışırken bu şirketlerin 30 yıldır, 40 yıldır ürün ürettiğini unutma. İlk çıkardıkları şeyler, ilk yaptıkları şeyler, hatalar ki hala yapmaya devam ediyorlar. Dünyanın en büyük şirketleri bunlar. Kendinin ilk yapacağı işle rakibinin son yaptığı işi kıyaslama. Tabii ki çok gerisinde kalma, çok arkasında kalma ama senelerdir sektörde olan bir şeyi görüp kendin ilk yapacağın adımda mükemmel olmadığını düşünmek yapabileceğin en büyük hatalardan birisi. Neredeyse bir asırdır sektörde olan bir tane ürünü baz alıp da ben bunun aynısını yapamadım, bundan daha iyi bir şey ortaya çıkaramadım diye düşünme. Yeter ki bir şeyler yap, günün sonunda onun üstüne ekleme yaparak devam edebilirsin. Kendinin birinci gündeki sürecinle birinin 50. yıldaki sürecini kıyaslama. İş dünyası böyle bir şey değil. Üstüne koya koya, geliştire geliştire devam edebilirsin.